Sonra ne yapıyoruz? Kalemi elimizle çeviriyoruz. Yine işaret ve baş parmağımızla tuttuk. Bu sefer kalemi desteklememiz lazım. Eğer yine buradan açarsak burası çatlar. Bunu eğer çatlattığınızda boydan boya çatlar. Kalemi kullanamayız. Bunu çevirdik elimizle. İyice sert tuttuk. Sonra bakın kalem tıraşla buradan biraz inceltme yapıyoruz. Bu çok kalın oldu. Şimdi inceltmeyi yapacağız. Bak zaten kalem tıraşla açtığımızda bu yontuluyor kendiliğinden. Daha sonra bunun adı neydi? Divan edebiyatının son kıtasıydı.
Mars.
Şiirde. Ne? Evet, makta. Bunun adı makta. Derslerde görürsünüz. Hocanız sorarsa zaten cevap verin. Şimdi bunun kalınlığını aldıktan sonra maktanın üzerine koyuyoruz. Zaten burada bir kalemin yuvası var. Kalem yuvasına koyduk. Beyaz tarafına, kalemin ucu beyaz tarafına gelecek. Buradan kaç derece açıyla kesiyoruz?
Kırk beş.
Evet, kırk beş derece. Neden kırk beş derece? doksan kessek olmaz mı?
Eğiklik katabilmek için.
Evet, eğiklik ve vahşi tarafını oluşturabilmek için. Ekmek kesermiş gibi değil. Hani sürtmeyeceğiz kalem tıraşı. Bastırarak, güç uygulayarak kesmemiz lazım. Eğer ki ekmek kesermiş gibi kesersek bu kalemi çatlatırız. Çatlayınca da hiçbir şeyimiz yaramaz. Tuttuk kırk beş derece açıyla ne sesi gelecek?
Çıt.
Onu söylemedim, özür dilerim. Geçen hafta söyleyecektim. Şak diye bir ses gelir. Buna şak kısmı da deriz. Bu ortadan bazı hattatlar çizik atarlar. Buna biz şak kısmı deriz normalde ama e, şu anda kalemler biraz terbiye edilmiş, sert kalemler. Ona gerek yok. Direkt mürekkep alırlar.